Anneciğim, kızım çıkar şunları, onunla sallanılır mı? Ne yapıyorsun? Lina ne yapıyorsun çıplak ayaklarla Lina? Kızım dur tamam yardım edeyim dur dur. Elinde mi sallanacaksın? Tamam. Tamam botlarını getireyim o zaman. Lina lütfen anneciğim ya. Ayakların çıplak, hava çok soğuk. Tamam çıkar gidiyoruz, tamam bitti park.
Hayır.
Bitti park Lina'cığım. Gel sallayayım seni, terliğin uçsun da sen gör gününü. Dur. Dur komik şey seni dur. Alemsin Lina ya.
Anne çok teşekkür ederim. Anne güzellik.
Aa, bak bak bak. Düştü gördün mü? Vermiyorum. Vermiyorum terliklerini. Hayır anneciğim. Harika oldu. İyi ki de çıktı. Çantaya koyacağım. Tamam tamam dur düşeceksin. İşte düştün gördün mü? Tamam al. Ay ne terlikmiş arkadaş.